Ne günlere kaldık ya Rabbi. Kala, cennet kalası. Tarihin şanlı sayfası. Yaşlısıyla balası. Mutluluk tek sevdası. Üç çeyrek asır sonrası. Yürütmenin oyası. İblisin dindar tayfası. Heybesinde Allah'la aldatma çabası. Tuttu mu? Vallahi tuttu bu kalemun dansı. Daha, daha da fazlası. Dava, değerleri yok etme davası. Beytülmalı yürütme politikası. Fabrikalara güle güle salası. İşletmelere topla tarağı tası. Surlara savaşsız emperyalist çıkarması. İşte böyle başladı faizli hayat valsı. Bayılana düğün kınası. Ayılana korku tarlası. Adalette kara kuşu arması. İsyan edene karakol sopası. Körler ülkesine tek gözlü adam zurnası. Yanında Firavun'un taçsız mumyası. Arkasında şeytanın sicilli mafyası. Kraldan çok kralcı tayfası. Ekran aldatmacası. Troll furyası. Arazi mafyası. Yap, işlet, devret modası. Askıda ekmek fukarası. Enflasyona katma değer vergisi yaması. Garibana merdiven temizleme kovası. Dibi görünmeyen suyun çukur aynası. Yumurtaya kulp takma numarası. Muhalefete şaşı görme muskası. Rüşvet malası. İsrafın faturası. Gri liste heyulası. İtibara bülbül yuvası. Ben yaktım, yandı çırası. Baş edilen çuval vakası. Uçtu uçtu papaz uçtu terası. Eğilmekten tutulan boyun kası. Gençlere uyuşturucu elması. Kara paracılara aklama makinesi. Baronlarının buluşma ve vuruşma noktası. Ben konmayayım da mafya mı konsun kafası. Okey'e üstün cesaret madalyası. Mafyanın çakarlarla akşam sefası. Şehrin ortasında kurşun fırtınası. Ani dönüşlerin maskeli maskarası. Teröre nefes aldırma masası. Terörist başına meclis kupası. Teröristlere iş kirası.
Beka muamması. Timsah ağlaması. Kripto borsası. Küfür kabası. Mülakat aldatmacası. Eğitime irtica sarması. Sağlığa sülük sallaması. Sınırlara yol geçen levhası. Orduyu itibarsızlaştırma kumpası. Gençliğe beş çeldirici dayatması. Üniversite mezununa sefertası. Tren kazası. Maden faciası. Deprem yarası. Taşkın falakası. Vatandaşlık pazarlaması. Tank palete Katar kaması. Arapa kanalla evlilik postası. İrticanın irticalen hortlatılması. Geçmişe iki okka papaz karası. Soy özürlülere fırında hindi dolması. Ratı siyanürlü iliç haşlaması. Liyakate acısı bol soğan salatası. Yandaşa baklava dilimi şam babası. Hokkabaza Medine hurması. Gidene tutan mı var maması. Gelene hoş geldiniz pastası. Şehide acısı bol şekerci boyası. Matem tutana Amerikan kolası. Orman yangınlarına sis bombası. Derdi dert edenlere hüzzam havası. Sessiz feryada gönül turnası. Varlığa kuzu kızartması. Yokluğa şükür duası. Özetin özeti, kısanın kısacası. Helve faiz püsküllü sinek ası. Mutfakta domuz pastırması. Alında dövme karası. Avuçlarda kul bedduası. Hadi Önal, 16 Şubat 2025 Elazığ. Not yazı, ulusal olarak İstiklal Gazetesi'nde, yerel olarak Elazığ, Günışığı, Malatya, Son Manşet, Burdur, İlk Adım gazeteleriyle Bağımsız Özgür Medya, tüm bir haber siteleri başta olmak üzere pek çok internet sitesinde yayınlanmıştır. Hadi Önal.
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen, Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel, senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek, dahili ve harici gaddarların olacaktır. Bir gün, istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen, vazifeye atılmak için, içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait, çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir.
İstiklal ve Cumhuriyetine kastedecek düşmanlar, bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler. Cebren ve hile ile aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bilfiil işgal edilmiş olabilir. Bütün bu şeraitten daha elim ve daha vahim olmak üzere, memleketin dahilinde, iktidara sahip olanlar gaflet ve dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini, müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet, fakr-ı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte, bu ahval ve şerait içinde dahi, vazifen, Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret, damarlarındaki asil kanda mevcuttur. 20 Ekim 1927. Mustafa Kemal Atatürk.
Mustafa Kemal'in askerleri! Mustafa Kemal'in askerleri! Mustafa Kemal'in askerleri! Mustafa Kemal'in askerleri!
Adi şerifli!
Adi şerifli!
Laik, demokratik Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlığına!
Laik, demokratik Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlığına!
Ülkenin bölünmez bütünlüğüne!
Ülkenin bölünmez bütünlüğüne!
Yüce Türk ulusunun namus ve şerefine!
Yüce Türk ulusunun namus ve şerefine!
Aziz vatanın bir karış toprağını uzanacak eller!
Aziz vatanın bir karış toprağını uzanacak eller!
Karşısında bizim olacak!
Karşısında bizim olacak!
Ve kılıçlarımız daima keskin!
Ve kılıçlarımız daima keskin!
Ve hazır olacaktır!
Ve hazır olacaktır!
Bizler!
Bizler!
Türk istikbalinin evlatlarıyız!
Türk istikbalinin evlatlarıyız!
Şerefimizle doğduk!
Şerefimizle doğduk!
Şerefimizle yaşayacağız!
Şerefimizle yaşayacağız! Ve şerefimizle ölecek!
Ne mutlu Türk'üm diyene!
Ne mutlu Türk'üm diyene!
Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Bir Ankara gazetesinde çıktı bunlar. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla. Bir Ankara gazetesinde fotoğrafı yanında Amiral Williamson. 66 santimetre karede gülüyor. Ağzı kulaklarında Amerikan amirali. Amerika bütçemize 120 milyon lira hibe etti. 120 milyon lira. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala.
Evet, vatan hainiyim. Siz vatanperverseniz, siz yurtseverseniz ben yurt hainiyim. Ben vatan hainiyim. Vatan çiftliklerinizse, kasalarınızın ve çek defterlerinizin içindekilerse vatan. Vatan şose boylarında gebermekse açlıktan. Vatan soğukta it gibi titremek ve sıtmadan kıvranmaksa yazın. Fabrikalarınızda al kanımızı içmekse vatan. Vatan tırnaklarıysa ağalarınızın, vatan mızraklı ilmihalse, vatan polis copuysa, ödeneklerinizse, maaşlarınızsa vatan. Vatan Amerikan üsleri, Amerikan bombası, Amerikan donanması topuysa, vatan kurtulmamaksa kokmuş karanlığınızdan ben vatan hainiyim. Yazın, üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala.
Rogg Nok Sanal Hafıza Bölümü Haber Servisi. E-posta ile gönderilen veya direkt web sitesine yayınlanması için gönderilen yazı, fotoğraf gibi tüm demokratik protesto, bilgi, haber, yorum ve sosyal siyasal içerikli paylaşımlar Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın Madde 25, Düşünce ve Kanaat Hürriyeti. Madde 26, Düşünceyi açıklama ve yayma hürriyeti kapsamında web sitemizde yapılmıştır. Kişisel veya kurumsal demokratik düşünce ve kanaatlerimiz engellenmesi ve veya şiddet baskı altına alınması, bu nedenle yazar olan biz hakkımızdaki veya kullanıcıların kullandıkları web sitesindeki yayınlanan haberler dolayısıyla olası her türlü antidemokratik yasal girişimi, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi kapsamında, her türlü yasal haklarımız saklı kalmak üzere, peşinen reddederiz.